Gol yetmiş kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival sezon dört bölüm bir ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar artık videolara Oğul dahil olamayacak. Çünkü arkadaşlar Oğul'un yeterince zamanı olmuyor benimki kadar. Ee, okula gidiyor, yani ben de gidiyorum aslında, yani ben çok fazla devamsızlık yaptığım için, e, hayatı boşlamış bir insan olduğum için, bunu da öldürelim ben. Yani hayatı tamamıyla salmış bir insan olduğum için yani genellikle vaktimin bir çoğunluğunu oyun oynayarak geçiriyorum. <clears throat> Ve o yüzden sezon dördü tek başıma çekeceğim arkadaşlar. Ciddi bir survival serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu seride Oğul olmayacak arkadaşlar. Tek başıma oynayacağım. Ama yine de Ogul Ugul hashtag'ini e, videolarda dahil etmeyi unutmayacağım. Çünkü diğer türlü arkadaşlar videolarım ön plana çıkmıyor. Ee, ön plana çıkmayınca ne oluyor arkadaşlar? Keşfette çıkmıyor karşınıza video. İzlenmiyor yani video. yüz izlenmenin üstüne çıkmıyor, öyle söyleyeyim yani size. İzlensin diye Google, Google hashtag'ini kullanmak zorundayım. Ee, neyse açıklamamı yaptığıma göre arkadaşlar videomuza geçelim. Şöyle bonus sandığımızı açalım. Bu Survival serisi ciddi olacak. Gerçekten ciddi bir Survival serisine başlıyorum. Sezon dört çok ciddi olacak. Böyle ineğimizi kesmeyeceğim tabii ki de. İlk önce ağaç kırarak başlayalım işe. İşimize ağaç kırarak başlayalım hacı. Size samimi söylüyorum. Bu e, sezon gerçekten güzel geçecek. Samimi söylüyorum. Evet, kazmamız da varmış. Chest'ten, bonus chest'ten kazma da çıkmış şansımıza. <clears throat> Kömürleri kıralım şöyle. üç tane kömürümüz oldu, çok güzel. Evet, bir tane daha varmış. Aa, bayağı büyük bir damar mı lan bu yoksa? Yok, beşte bitti. <clears throat> Aynen. Şurada kıyısal taraflarda. O ne lan? Köpek balığı zannettim. Amına koyayım. Oyunda köpek balığı yok. Köpek balığı zannettim. Her neyse. Ee, aha şurada varmış bak. Burada birazcık kömür varmış. Burada da vardı büyük ihtimal. Aynen. Güzel. <clears throat> Daha bence iyi bir başlangıç yaptık yani. İlk bölüme göre. Daha doğrusu ilk dakikalara göre. Burada bir tane daha var. Onu da alacağım. Ondan sonra gideceğim. İnşallah. Aynen. Kaç oldu? on beş tane olmuştur. on üç. İyidir. on üç iyidir hocam. Hacı on üç iyidir.
Aslında güzel bir seed'de başlamışız oyuna. Fena sayılmaz. Sevdiğim seed'i. Savana biyomunun hemen dibinde. Hatta direkt savana biyomunda spawn olmuşuz. Direkt taş kazma yapayım ya. Çok yavaş kırıyor bu. Biraz da kendimize taş kasalım. Ocak falan yapabilirim. Evet, kişisel taşlarımıza kaz. Kişisel taş ne abi? Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim, ne diyorum ben? Niyeti bozmuşum. Tövbe estağfurullah yarabbim. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen beni affet. Neyse. Arkadaşlar bugün Bugün ne ya? Oğlum yeni video ba- girişi yapıyormuşum gibi hissettim kendimi. Allah'ım yarabbim ya. Alt tarafı ocak yapacağım. Ben ne yapacaktım abi? Heh, şimdi hatırladım. Bir tane bir tane bounty. Bir tane bounty'mizi yaptık arkadaşlar. Kömürler şuradaydı. Lan. Kıramadık bir türlü. Güzel. Bayağı bir kasıldık. Ve biraz daha taş kasalım arkadaşlar. Kendimize özel. Yine kişisel taş diyecektim abi ya. <clears throat> Neyse. Evet arkadaşlar, boğukların sesi geliyor. Boğuk abiler, bana bulaşmayın. Kendi kafanıza göre takılın. Şimdi kafama mızrak falan atar onlar. Ben buradan bir an önce gideyim. Ben tırstım. Bunlar kafama mızrak falan atmasın. Bunu alayım. Bunu alacağım. <clears throat> Dur, almadan önce kılıç yapayım. Balta yapayım. Ve enter diyeyim. Şöyle envanter düzeninde yapalım. Bir tane ekmeğimiz varmış. Onu da şöyle envanterimizin beşinci slotuna alalım. Burada demir falan çıksa çok güzel olur ha. Tadından yenmez. Taşlık bir arazi. Demir çıkma olasılığı var. <clears throat> Şuradan boğuk falan kafamıza mızrak sallamasın da. Evet, bakır var. Bakır var reis de demir hiç göremedim ben. Taraflara bakalım. Dur, bo boğuklara dikkat. Boğuk falan olabilir. Tamam güzel. Boğuk çok herhalde. Kömür var. Hadi biraz şu kömürleri de alalım ya. Gitmeden önce. Belki ileride lazım olur. <clears throat> Bir daha buraya gelemeyiz filan. Bunlar ileride bayağı lazım olacak. Madende, cartta, curtta, Fortress'ta filan bayağı lazım olacak bunlar.
Fortress'ı eğer aydınlat, aydınlatmasak eğer arkadaşlar sürekli Wither iskeleti spawn oluyor ve Wither iskeleti çok tehlikeli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz eğer oyunu bilmiyorsanız. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bilenler yok kardeşim biz biliyoruz sen bize mi öğretiyorsun oyunu falan diye ana bacı sövmesinler bana. Yani bilenler için söylemiyorum tabii ki de, bilmeyenler için. İlla ki oyunu bilmeyen vardır abi. Yani büyük bir kısım e, oyunu biliyor tabii ki de. Yani bilmeyen illaki vardır abi oyunu. <clears throat> Bilmeyenler için söylüyorum ben. Hop tek yiyor zaten. Bu taş kılıçtan tek yiyor. O yüzden bizim işimiz kolay. Evet, iki tane daha varmış. Güzel, yatağımız. Yatak parası çıktı hocam. Domuz yüzünden vuramadım az önce bak. Bak defol git lan. Aa şansa bak çocuğun. Hadi sana ellemiyorum. Seni Allah kurtardı. Suya düştü. Normalde düşüp ölmüştü o. Bu eleman abi gibi. <clears throat> Etini alacağım bu arada. Etini alırım. Dur ekmeği, ekmek yiyelim be. Biraz acıkmışız. Ya kardeşim seni öldürmeyeyim diyorum da sen kendi kaşınıyorsun. Gelmeyeceksin oğlum karaya. Allah seni oraya gönderdi, orada kalacaksın. <clears throat> Bir tane yatak yapalım. Şu an ihtiyacımız var. Hadi şunu öldüreyim. Crafting table'ı şöyle envanterimizin altıncı slotuna koyalım. Şöyle köşeye yerleştirelim şunu. Ve odun craft diyelim. Odunu köşeye atalım. Buradan hepsi seçeneğini tıklayalım ve evet, yatağımız hazır. Arkadaşlar. İlk bölümde yatak yaptık. Bu bizim için avantajlı oldu tabi. Geceleri <clears throat> yaratıklarla kapışmak zorunda kalmayacağız. Güzel. Bu iyi oldu. Kaç tane kömürümüz var? kırk. Bir stack olana kadar toplayalım ya. Bize zararı olmadığı sürece. Gerçi bize zararı nasıl olsun abi kömürün. Mükemmel eşya ya. Mükemmel item. Dur. Kıramadık. Kastı arkadaşlar. Arada sırada böyle kasma donma oluyor. Kusura bakmayın. Orada başka kömür var mı? Yok. Tamam. <clears throat> Kaç tane kömürümüz oldu? Bir stack olmuş neredeyse. Bu arada akşam oluyor. Şöyle birazcık ilerleyelim. Keşfedelim uzakları. <clears throat> Oba. <clears throat> Bir maden girişi gibi bir yer bulduk. Oba oğlum burası bayağı derinmiş lan. İkinci bölümde belki arkadaşlar buraya girebiliriz. Belli olmaz. <clears throat> Ne oldu lan? Köylü zombi sesi geliyor. Akşam oluyor arkadaşlar, bizim uyumamız lazım. Yatağımızı şöyle koyalım. Ve uyuyalım. Gerçekten tehlikeli yaratıklar gelebilir. Şu oyunu artık bitirmek istiyorum. Gerçekten videoda bitirmek istiyorum. Çünkü oğul yüzünden. Gerçi oğulla bir suç yok çocuğun. Yazık yani. Yani okulu var, şeyi var yani, ne diyeyim. Dersleri var, sınavları var. O yüzden benimle çok oynayamıyor. <clears throat> Eğer olmasa cidden oynayacağından eminim. Ve köy bulduk. <clears throat> İlk bölümden köy bulduk. Bu bizim için çok iyi oldu. Bu bölüm ee, burada bırakalım arkadaşlar bence. Bu bölümlük bu kadar yeter. İkinci bölüme gidelim köye. Sürpriz olsun. <clears throat> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının devamı neredeyse her gün gelecek. Her gün e, her gün söz veremem ama iki üç günde bir illaki mutlaka gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
PlayStation.